Birini düşünelim, CHP'ye gönül vermiş, yıllarını vermiş hatta. O isim aday olmayacak ve örnek veriyorum Deva Partisi'nden bir isim onun yerine CHP'ye gönül vermişliğinin yerine aday olacak. Şimdi böyle baktığımız zaman o kişinin bir kırgınlığı, gönül kırgınlığı olmayacak mı CHP'ye karşı?
Şimdi siyaset bir ideoloji işidir. Türkiye'nin sorunlarına nasıl baktığınızın sorunudur. Şimdi bir başka partinin adayına bir başka partinin çalışması da çok zor olur. O nedenle benim başından beri, belki sizin programda da söylemişimdir, Millet İttifakı için, CHP için doğru olan şuydu. Bir sefer her parti birinci tura kendi adayıyla girmesi gerekiyordu. Birinci turda eğer Cumhurbaşkanı seçilemezse ikinci turda da yine ittifak yapılabilir. Yine bir araya gelinebilir. O arada da Türkiye'nin sorunlarına nasıl bakıldığı çerçevesi ortaya konur ve öyle yürünür. Ama bu yapılmadı. Çünkü bunun yapılması şu açıdan çok yararlı olurdu CHP için. Birincisi kardeşim <clears throat> diğer partiler de seçime girerdi. Nasıl baraj sorunu olmuyor ittifak olduğu için. Hem o diğer partilerin ne kadar oy aldığı ortaya çıkacaktı. Ayrıca şu anda yapılan bütün kamuoyu yoklamalarında şu anda hiçbir aday birinci turda seçilemiyor. Bir parti kendi tabanını tutarsa bir başka adayın çıkma olasılığı çok zayıf görünüyor. O nedenle birinci turda diyelim ki ittifakın diğer bileşenleri, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi, İyi Parti, Demokrat Parti kendi adaylarıyla kendi tabanlarını tutarlardı. Cumhur İttifakı'na kayma olmazdı. Ve her partide kendi oyunu görürdü. Bakanlık paylaşımıydı vesaire de o zaman ondan sonra yapılırdı. İki, Türkiye'nin sorunlarını nasıl çözeceği konusu gündeme gelirdi. Şu anda benim gördüğüm kadarıyla mesela Cumhur İttifakı'nda bir ideolojik birliktelik var. Yani %90 bir ideolojik birliktelik var. Ama Millet İttifakı'na baktığımız zaman bu ideolojik birliktelik yok. 180 derece ters.